25 Kuruşa Amerika. Yazan Naim Tirali. Seslendiren Mutlu Güney.
Bana kalsa yerimden bile kıpırdamazdım. Her gün gazetelerde, sinemalarda savaş gemileri görmekten usanmıştım. Bir de tutup Amerikan donanması gelip boğaz içinde demirlemiş diye rahatımdan mı olacaktım? Sonra biliyordum ki özel çağrılar önemli adamlar veya dayısı olanlar içindir. Ne önemli bir adamdım ne de dayım vardı. Evet, bana kalsa rahatımı bozmayacaktım. Reçel kavanozunu dışından yalayanlar örneği deniz kıyısına varıp gemileri uzaktan seyretmek de bana göre değildi. Ama sen bütün işleri bozdun sevgilim. Sen söylersin de ben yapmaz olur muyum? Gidip şu gemileri görelim dedin. Önemli bir adam olamamam ve dayısızlığım geldi aklıma o anda. Hoş bir şey değildi. Çok şükür ki beceriksiz sıradan biri olduğumu bilirdin. Onun için üzülmeye yer yoktu. Dolmabahçe'ye iner, deniz kıyısındaki parkın kanepelerinde oturup hem gemileri görürüz hem de laflarız diye düşündüm. Gel gelelim evdeki pazarlık çarşıya uymuyor. El alem hin oğlu hin. Uçan kuştan para sızdırmanın yollarını arıyor. Açık gözün biri Nuhu Debi'den kalma yarım metre boyunda boru gibi bir dürbün bulmuş, Teknik Üniversitenin yanındaki merdivenlerin başında üç ayağını kurarak gelip geçene 10 kuruş karşılığında gemileri 2 dakika seyrettirmiyor mu? Eh kızım, sana çok görmüyorum. Bütün bu kadınlara özgü zaaflardan senin de kurtulamadığını bilirim. Parkta oturacak yer yoktu. Bir takım aylaklar bütün o civarı doldurmuştu. Kıyıya durmadan Amerikan denizcileri çıkıyordu. Hepsi de güzel çocuklardı. Sonra bir iki gün içinde ne kadar da dost edinmişlerdi. Beyoğlu'nun o herkesce bilinen sokak sürtükleri, mağaza tezgahtarları ve asıl şaşılacak şey bir sürü kolejli genç kız Amerikalılarla gezip yürümek için birbirleriyle yarışıyorlardı. Erkek ya da kadın arkadaşları hemen kollarına giriyorlar, yüksek sesle konuşup şakalaşarak Taksim'e çıkan yokuşu tırmanmaya başlıyorlardı. Ne yapacakları biliniyordu. Kimi meraklılar kentin tarihi anıtlarını dolaşacak, kapalı çarşıdan paslı kılıçlar, nargile marpuçları, kendilerine şaşırtıcı gelen daha birçok ufak tefek nesne toplayacaklar, öbürleri Beyoğlu'ndaki meyhane ve barlara doldurarak gece yarılarına kadar ne bulurlarsa içecek ve sokaklarda şarkılar söyleyecekler, takım takım genel evlere girip çıkacaklardı. Etekleri uçurtan sert bir rüzgar esiyordu. Uçak gemisi ve kruvazörler hiçbir canlılık belirtisi göstermeyen kocaman deniz yaratıkları gibi boğazın orta yerinde çivilenip kalmışlardı.
Kabataş'a doğru yürüyelim dedik. Kıyı boyunca gemileri seyrettikten sonra dönecektik. Sen iskeledeki kalabalığı görünce hemen sokuldun. Birkaç motor rıhtıma yanaşmış, sallanıp duruyordu. Motorların başında sesleri sıtma görmemiş, üstü başı perişan adamlar durmadan bağırıyorlardı. Rüzgar homurdanıyor, adamlar seslerini arttırıyorlardı. 25 kuruş Amerika! Hadi bayanlar baylar, fırsatı kaçırmayın! 25 kuruş Amerika! Rıhtımdakiler birer ikişer motorlara biniyorlar, 8-10 liralık müşteri bulan kaptanlar dümene geçerek yola çıkıyorlardı. Hiçbir şey söylemedin. Biliyordun ki bu kez ben sana önerecektim. 25 kuruş ve Amerika. Doğrusu kaçırılacak bir fırsat değildi. Neye yarardı 25 kuruş? Bir muhallebi veya bir pasta parasıydı olsa olsa. Ve şimdi birkaç saat sonra yiyeceğim bir pastayı Amerika için gözden çıkarabilirdim. Bundan kuşkun yoktu. 25 kuruşu Amerika. Bu kadar ucuza önerilen bir ülkeyi kim görmek istemezdi ki? Nitekim motorlar 5-10 dakikada dolup yola koyuluyorlardı. "Haydi iki kişi daha, 25 kuruşu Amerika!" diye bağıran en öndeki motorun çığırtkanını duyar duymaz ikimiz de oraya koştuk. Yerlerimize oturmaya kalmadan hareket etmiştik. İşsiz güçsüz bir sürü insan arasındaydık. Çoğu kadındı. Rüzgardan çekindiklerinden kapalı bölüme oturmuşlardı. İstanbul'un kenar semtlerinden olmalıydılar. Başlarında eşarplar vardı. Dışarıda bizden başka 7 kişi daha bulunuyordu. Geniş kenarlı fötr şapkalarını başlarına geçirmiş iki üniversiteli, yağlı pardösülü, saçları özenle taranmış, altın dişli kısa boylu bir adam, davranışlarından taşralı oldukları anlaşılan orta yaşlı 3 kişi ve mektebe asmış bir ortaokul öğrencisi. Mantona iyice sarılmıştın. Ben de pardösümün yakalarını kaldırmıştım. Ellerini avucumun içinde ısıtıyordun. Bir ara taşralılar bizi göstererek konuşmaya başladılar. Herhalde büyük kentlerde ahlakın çok bozulduğundan söz ediyorlardı. Herkesin anlayışına göre değişen töre umurumuzda değildi. Birbirimizden hoşlanıyorduk. Bunda ne kötülük vardı. Rüzgar sert ve soğuk esiyor, deniz üzerinde motorumuzun kah önünde kah sağında solunda köpüklü dalgalar görünüyordu. Gökyüzü kapanıktı. Gemilere yaklaşmıştık. Önce muhriplerin arasından geçtik. Kimse aldırış etmedi. Gazetelerde günlerce savaş öyküleri anlatılan kruvazörlerin yanına varınca seyredenlerin ilgisi arttı. Güvertede dolaşan denizciler el sallıyorlardı. Karşılık vermeye çalıştık. Rüzgar saçlarını uçuruyordu.
Ne güzel oluyordu. 25 kuruşa Amerikan gemilerini görmek için kıymıştım. Senin böyle saçlarını uçar görmek, esen sert yelden hoşlanmadığını belirtmek için gözlerini kısılmış görmek, o anda her şeyi unutturdu bana. Amerika'yı, 25 kuruşu, donanmayı, denizcileri. Sıra uçak gemisine gelince herkes heyecanlanmıştı. Kaç katlıydı? İçinde neler yoktu? Asansörler, kepenkleri indirilmiş büyük hangarlar. Hoparlörden kalın bir ses duyuluyordu. Güvertede düzinelerle uçak vardı. Motordakiler düşüncelerini açıklıyorlardı. Esnaf kılıklı adam taşralılarla ahbap olmuştu. Onlara uçak gemisinde atom bombası yapıldığını söylüyordu. Taşralılar herifi tam bir güvenle dinliyorlar, sonra da atom bombasına ilişkin bildiklerini yineliyorlardı. Atom bombasının kitapta bile yeri olduğunu söylemişti kasabadaki hoca. Motorumuzun rüzgarından eğilen bayrak direğini ortaokul öğrencisi doğrultmaya çalışıyor, Amerikalılara karşı onurumuzu koruduğu için göğsü kabarıyordu. Türk donanmasından birkaç gemi de boğaz içindeydi. Yavuz'un önünden geçilerek Kabataş iskelesine dönülürken coşkuya gelip "Aslana bak be!" diye bağırdı. Öbürleri sanki bunu bekliyorlarmış gibi Yavuz'un savaş yeteneğinden söz açarak dünyada onun üstüne bir kruvazörün daha bulunmadığını birbirine onaylattılar. Üniversiteli gençlerin konuşulanlara pek kulak astıkları yoktu. Onları daha çok kapalı yerde oturan bayanlar ilgilendirmekteydi. Rıhtıma yaklaşmıştık. Başka motorlar da zırhlılar çevresinde dolaşmaya gidiyor, Boğaziçi vapurları uçak gemisinin yakından geçerken korkulacak bir biçimde yana yatıyorlardı. 25 kuruşları vererek rıhtıma ayak bastık. Hoşnut görünüyordun. Soğuktan burnunun ucu kızarmış, nemlenmişti. O halinle de şirindin, cana yakındın. Bir şeyler söylerdin, yalan yanlış, cıvıl cıvıl konuşurdun. Ve ben cebimde para kalmadığını, yaklaşan yıl sonu sınavlarımı, yattığım odada tahta kurularının kış uykusundan uyanmaya başladıklarını unuturdum. Kaç ay geçti bilmiyorum. Bak yine Boğaziçi'ne dost Amerikan gemileri gelmiş. Yine İstanbul tüysüz denizcilerle dolu. Bir gün nasıl olsa ayrılacaktık. Seni unutamadığımı açıklamadan edemeyeceğim. Gazetede zırhlıların resimleriyle karşılaşınca 25 kuruşa gördüğümüz Amerika'yı, 25 kuruşluk mutluluğumuzu düşündüm. Aynı şeyi hayal etmenin de ayrı bir tadı varmış. Tabii senin için anlamı yok bunun. Konuştuğun delikanlı sana davetiye bulmuş. Birlikte gemileri gezmişsiniz. Öyle duydum. Herhalde durumundan hoşnut olmalısın. Bana darılmasaydın yine 25 kuruşluk gezilere çıkmak zorunda kalacaktın. Senin adına kıvanç duydum demezsem içim rahat etmez. Amerikan gemilerini görüp gezmek az şey midir canım?